Eğitim Bir Sen Ordu Şubesi Öğretmenlik Meslek Kanunu kapsayıcı olmalı çerçevesinde bir basın açıklaması gerçekleştirdi. Şube binası önünde yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi.
Ve Türkiye'nin en büyük yetkili ve etkili sendikası olarak yetkiyi aldıktan sonra dedik ki doktorluğun bir meslek kanunu varsa, mühendisliğin bir meslek kanunu varsa, öğretmenliğin de bir meslek kanunu olması gerekir dedik. Bunun için raporlarımızı hazırlayıp, basın açıklamamızı yapıp, eylemlerimizi yaptık. Ve meclisten meslek kanunun geçmesini hep beraber sağlamış olduk. Bu anlamda iki bin yirmi ikide meclisten geçen meslek kanunu önemsedik, önemli gördük fakat yeterli görmedik. Dedik ki bu meslek kanunu içinde mutlaka yıpranma payı olması lazım dedik. Bu meslek kanunu içinde mutlaka teşvik sistemi olması lazım dedik. Bu meslek kanunu içinde mutlaka eğitimciye, öğretmene, eğitim çalışanlarına şiddete karşı bir maddenin olması lazım dedik. Bu eksikliklerin, arazinin, öğretmenler odasının görüşleri alınarak dantel dantel işlenip herkes tarafından kabullenilecek bir meslek kanunu olması için hep beraber mücadelesini yaptık. Şimdi de diyoruz ki bu ay meclisin önüne gelecek meslek kanunumuz içinde kimse mağdur olmasın.
Kıymetli basın mensupları, mevcut öğretmenlik meslek kanununda kanunun kapsamı yönüyle düğme daha baştan yanlış iliklenmiş, uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik unvanları eğitim öğretimin içerisinde bir fiil bulunan ve çoğunlukla da öğretmenlik unvanını kazanılmış hak olarak uhdesinde bulunduran şube müdürleriyle dengi ve üstü kadrolarda bulunanlar fiilen öğretmenlik yapmadıkları ve genel idare hizmetleri sınıfına dahil olmaları gibi gerekçelerle kariyer basamakları sınavına girmelerine dahi imkan tanınmamıştır. İşte bugün burada toplanmamızın, hep birlikte ses vermemizin, ortak iradeyle söz söylememizin nedeni eğitim yönetiminin yükünü omuzlayan, sorunlarını sırtlayan Milli Eğitim Uzmanı, Bakanlık Müfettişi, Milli Eğitim Müdürü ve Yardımcısı, araştırmacı, şube müdürü, eğitim müfettişi, eğitim uzmanı kadrolarında görev yapanlardan aranan hizmet süresini tamamlayanlara da uzman öğretmenlik, baş öğretmenlik unvanına dayalı hakları Olmamasını protesto etmek, Öğretmenlik Meslek Kanunu tasarısında da bu konudaki değişiklik talebini ve ihtiyacını haykırmaktır. Siyasi iradeyi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni meslek kanununda beklentileri karşılayan Milli Eğitim Uzmanı, Bakanlık Müfettişi, Milli Eğitim Müdürü ve Yardımcısı, Araştırmacı, Şube Müdürü, Eğitim Müfettişi, Eğitim Uzmanı kadrolarında görev yapanlardan aranan hizmet süresini tamamlayanlara da uzman öğretmenlik, baş öğretmenlik unvanına dayalı hakların tanınması konusunda adım atmaya çağırıyoruz. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz.